Merhaba arkadaşlar, size önemli bir duyarı yapacağım. Notlardan. <laughs> Şimdi sizi yapmanız gerekenler şu. Aşağıda şöyle bir kutu olacak videonun altında. Burada da şöyle yazacak. Abone. Şurada ol yazacak. Ben sığdıramadım. Bu yüzden altına yazacağım. Buna böyle basacaksınız, basacaksınız, patlayacak. Sonra bura beyaz olacak. Şimdi kırmızı farkındaysanız. İçi kırmızı. Yazı beyaz diye düşünün. Ay silinmiyor kız. Sil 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 sil. Tamam. Sonra bir de şöyle bir el işareti var. Hani böyle yaparız ya şöyle bura bizim parmağımız. Sonra böyle gelir. Böyle. Böyle. Burada da parmaklarımız olur ya şöyle. İşte şöyle bir işaret işte arkadaşlar. Bu işareti de bir sürü basacaksınız. Etrafından böyle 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 her bir sürü çizgi çıkacak. Ama bir sürü yapacaksınız. Sonra bir de şöyle bir işaret var. Bir de şöyle bir işaret var. Şöyle. Şöyle bir işaret var. Şöyle şöyle ve şöyle. Sonra buna tıklayacaksınız böyle. Üstüne. Sonra şöyle şurada şöyle klavye çıkacak. Ay pardon, burada işte. Burada o işaret var. Böyle. Sonra onun üstüne tıklayacaksınız. Şöyle bir klavye çıkacak. Buradan istediğinizi yazacaksınız. Abla şu videoyu çek. Abla şu videoyu çek. Ve istediğiniz fikirleri yazacaksınız ama iyi yorumlar yazın lütfen. Ve size bir not. Benim. Whee! Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay canlarım.